Selam, nasılsınız? Umarım çok çok çok. <laughs> Anne. Venüs sürtündü de düşürecekti neredeyse. Şuraya bakın. Nasılsınız? Umarım çok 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 iyisinizdir. Uzun zamandır ki video çekmedim. Uzun zaman dediğim e, bilmiyorum, hatta üç hafta falan olmuştur video çekmeyeli. Şimdi bu video ile bundan önceki en son videomla arası biraz uzun olacak. Ama yapacak bir şey yok. Çünkü hastalanmıştım. Bu arada papatya çayımı içiyorum. Ne oldu kızım? Rahatsız mı oldun? Çayımı dökmeyin, tamam mı? Ee, genelde mesela insan hasta olurken bir gün önceden mesela hisseder ya hasta olmasını falan, böyle bir halsızlık falan olur. Ama ben de bir garip şekilde hastalandım bu sefer. Ee, böyle sabah kalktım, çocuklar maması bitmiş ve dedim ki hani mama koydum, kalktım yerimden, tamam mı? Mama koydum, sonra devam ettim, devam edecektim uyumaya. Sonra böyle yattım, böyle biraz hava serinlemiş falan dedim. Böyle üstümü örttüm ve beş dakika sonra öyle bir titremeye başladım ki ateşim çıkmaya başladı bir garip bir şekilde. Bilmiyorum, ilk defa böyle bir şey yaşıyorum. Niye böyle oldu bilmiyorum. Hani genelde hasta olurken bir gün önceden hissediyorum mesela, hatta şey diyorum, ben hasta olacağım herhalde falan diyorum. Çünkü böyle halsızlık oluyor, eklemlerimde, kemiklerimde sızlamalar oluyor ve hissediyorum hasta olacağımı. Ama bu sefer dediğim gibi bir garip bir şekilde böyle ani böyle ateşin çıkmaya başladı. Üç gün dört gün böyle ateşledim, yattım ve genelde bir şey değil mi? Ben hasta olduğumda bir garip bir şey. Her hasta olduğumda ee, şey canım çeker, portakal canım çeker, limonlu çay canım çeker, böyle bir şeyler canım çeker. Hani yemek falan hiç canım çekmiyor. Ve bu sefer nedense bir şeyler canım çekiyor ama kendim bilemedim ne çektiğini. Her şeyden tatmaya başladım, biliyor musunuz? Hani portakal da yemeye başladım, her şeyi yemeye başladım. Ama yok, kesmiyor. Hani bir kendimi bir hamile gibi hissettim. Hatta bir anda acaba diye böyle şey de oldum, biliyor musunuz? Hani çünkü bir şeyler canım çekiyor ama kendim bilmiyorum ne olduğunu. Ee, tatlı canım çekiyor, tatlı yiyorum. Yok o değil. Onu canım çekiyor. Hani aklıma geliyor, acaba bunu mu canım çekiyor diye. Yani bunu yesem keser mi falan diyorum. Ama yok abi, yok. Olmuyor. Bir türlü hani bir e, canım çeken ne olduğunu anlayamadım ve çok zorlarına zorlarına geçti garip bir şekilde ve sağlıklı beslememi <laughs> anasını ağlattım, affedersiniz. Her şeyi yemeye çalıştım. Hani ama yedim dediğim böyle tadımlık yedim falan. Neyse, ondan sonra ne oldu ya? Ondan sonra bir şey oldu. He. Ondan sonra şöyle bir şey yaşadım. Ütü yapacaktım, hani havalar ısındı falan ya. Şeyim vardı benim, salopet, salopet denir sanırım. Ee, öyle bir şeyim vardı. Hani onu arada kendim de dikmiştim. Bir arasında gösteririm onu. İşte artık yaz geldi, onu giyeyim böyle serin serin diye. Onu ütüleyecektim ve üşendim. Hmm, ütü masasını açmaya üşendim açıkçası. Ee, yere böyle Kalın bir şey serdim. Öyle yerde ütüleyecektim. Ondan sonra nedense garip bir şekilde elimde ütü varken böyle yaptım ve ayağım görüyorsunuzdur burada. Yakınlaştırıp da göstereceğim. Ayağımı yaktım, ütüyü bir bastım buraya. <laughs> Niye böyle bir şey yaptım kendim de bilmiyorum, biliyor musunuz? Ama cos diye bir yandı, bir görseniz. Ha, ondan sonra ne oldu size anlatayım. Ay neler neler yaşadım var ya. Ha, bu yandı, tamam mı? Hani yandı, yandıktan sonra yanık hani böyle su toplamaya başlıyor ya. İki gün falan baktım böyle su toplamaya başlıyor yavaş yavaştan. Ama su toplarken inanılmaz acı veriyor, biliyorsunuzdur siz de. İşte e, biz küçükken şey yapardık mesela, bir yerimizi yaktığım zaman su topladığı zaman böyle derinin kenarından böyle delik açardık iğneyle, suyunu çıkartıp böyle o kalkan deriye böyle yapıştırırdık, tamam mı? Su toplamasını engellerdi ve yani acımı durduruyor açıkçası. Bilmiyorum biliyor musunuz yok mu? İşte öyle bir şey denedim, hani yapayım hani daha fazla şişmesin falan diye. Çünkü hem burası olduğu için mesela böyle karnımla yatıyorum ve ayağım böyle e, duruyor. Anlatabildim <laughs> umarım. İşte e, yatağa değdiği zaman acayip acıtıyordu. Geceler uyuyamıyordum. Yastık koyup yatıyordum şurama, hani havada kalsın diye. İşte neyse oramı deldim böyle yapıştırdım falan. Ve yatıyordum yatakta böyle e, telefona takılıyordum falan. Ve bir şeyler yürüdüğünü hissettim, tamam mı? Hani sinektir falan, bunu tamamıyla unutmuşum bu yaramı. Sonra yatıyorum, bir kaşıdım zonk diye var ya şuram, o deri var ya böyle yeni yapışmış deri, bir açtım böyle tırnağımla. Allah'ım o acıyı anlatamam ya. Eşim uyuyordu. Allah dedim, eşim de uyandı, ne oldu ne oldu diye. Böyle tamamıyla açmışım böyle e, derisini. Allah'ım o acıyı size anlatamam. Niye deldim ki, niye böyle bir şey yaptım dedim. Neyse sonra onu yavaş yavaş böyle deriyi yine böyle üstünü örttüm, yapıştırdım bir şekilde. Neyse işte böyle birkaç günde böyle zorlar zorlar gez, hala böyle zorlana geziyorum. Hani tamamıyla iyileşmedi ama olsun, daha, biraz daha iyi. Neyse her zamanki gibi böyle uzun zaman video çekmediğim zaman çenem yere düşüyor. Böyle bu sefer böyle oturdum çayımı içerken bir açayım bir konuşayım. Bugün bir bugün ne yedim çekeyim diye düşündüm. Bilmiyorum, uzun zamandır bugün ne yedim çekmiyorum ama genelde vloglar arasında da gösteriyorum ne yediğimi. İşte ama bugün bugün ne yedim gibi bir şey vlogumsu bir şey olsun diye düşündüm. Neyse şimdi ben yavaş yavaş çayımı içerim. Hava bugün biraz e, bulutlu, serin. Bundan önce bayağı bir yakıyordu, kavruluyorduk. E, kırk bir derece, kırk bir, kırk ikiye falan çıktı hatta sanırım. E, yağmur yağdı, çiseledi. Galiba bilmiyorum, pencereye de bakmadım ha kalktığımdan beri. Çiseliyordu dün.
Bayağı serin. Kediler de bayağı rahatladı çünkü kediler sıcaktan hep yerlerde yatıyorlardı böyle küt küt, hani koltuklarının arkalarında pencere açıkken, hani biz yukarıdan her zaman pencereyi açarız. Hani genel olarak açmayacağız, açmıyoruz kedilerden ötürü. Pencere böyle açıkken altlarında yatıyorlardı yerlerde ama şimdi biraz da canlanmışlar. Her yere dağıtmışlar bile. Şimdi biraz mama da koymam gerekiyor. Kuduruyorlar. İyi iyi kudursunlar. Rahatladılar hava serinleyince. Şimdi bunlar biraz belki balkona çıkartırım. Hava güzel. Bir çıksınlar, hava alsınlar, kudursunlar biraz. Ondan sonra belki bugün su almaya gideriz. Kahvaltı yapar mıyım, yapmaz mıyım bilmiyorum. Ha bu arada hani e, nedense kahvaltı yapasım geliyor. Hani böyle açıkıyorum hafiften. Hani midemde ötürü aslında yemezsem akşama kadar dayanırım ama yiyorum. Midem daha kötüye gitmesin, hani yanmalarım falan olmasın diye kahvaltı yapıyorum ama hafiften, bilmiyorum bugün yapacağım mı yok mu? Ama büyük ihtimalle yaparım yine. Kahvaltıda görüşürüz o zaman. Çok fazla kafanızı şimdiden şişirmeyeyim değil mi? Size iyi seyirler arkadaşlar. Mutfağa geldim de <clears throat> çay koydum. Bu arada acayip şekilde migrenim tuttu. Birkaç gündür ki burnu acısını çekiyorum. Bir arada böyle ara ara böyle oluyor. Hani aa, bir hafta falan böyle migrenim tutar. Ondan sonra geçer. Bugün birkaç gündür ki yaşıyorum bunu. Bugün sabah uyandığımda baş ağrım yoktu ama şimdi başladı yine. İlaç da, daha, ilaç da bir etki etmiyor. Önceden mesela iki tane Arveles içtim mi hemen geçiyordu. Artık ilaç bile kurtarmıyor. Şimdi çay koydum, e, su koydum kaynasın. Şimdi şey de koyacağım. Bir su koy, koyacağım kaynamaya. Ee, bu aralar karnabaharla aşk yaşıyorum. Karnabahar yapmak istiyorum. İnanılmaz derecede çok hoşuma gidiyor. Ama yamuk duruyor ya gözüm. Ama bu e, maalesef sezonu bitti. Böyle su koyayım. Kaynasın. Ee, ondan sonra karnabahar haşlayacağım ve yoğurtlu güzel güzel yiyeceğim. Bu arada yoğurt derken e, birkaç gündür ki, birkaç günde değil, iki haftadır ki karnabahar yiyorum ben. Böyle bayağı dediğim gibi aşk yaşıyorum. Karnabaharı yoğurtlu yemek çok hoşuma gidiyor. Ve dün inanılmaz derecede başım ağrıdı. Yine migrenim tuttu. Ve dedim ki yani acaba yoğurttan olabilir mi diye böyle internette bir baktım. Harbiden yoğurttu e, tetikliyormuş. Ama bugün yoğurtsuz yiyeceğim büyük ihtimalle. Belki bilmiyorum, yoğurttan da, yoğurttan da olabilir. Bilmiyorum. Şuralarda bir toplayacağım. Şimdi çayım hala bitirmedim böyle.
Papatya çayı iyi geliyormuş migrene. Bilmiyorum, bugün sabahtan içeyim dedim. Ya bilmiyorum ya, yaşlandım artık ya. Ya da havadan ötürü olabilir. Çünkü bayağı bir bulutlu, bir garip bir hava var. Değil mi kızım? Şurada Mia oturuyor da beni takip ediyor, izliyor beni. Annesini izliyor. Neyse. Aa, çay kaynadı bile. Şimdi çay demleyeceğim. Ee, bir şeyler atıştırayım. Bilmiyorum, belki inşallah kendime iyi gelirim. Sonra birkaç işim var. Ha bu arada karnabahar haşlayacağım. Ondan sonra bakalım bir yerlerde görüşürüz. Bu arada eşim uyandı. Şimdi eşime kahvaltı hazırlarken dedim ki video çekeyim dedim. Eşime e, peynir eritmesi yapıyorum, muhlama. Yani burada biraz tereyağı erittim. Sizi biraz yakın mı alsam ya görün diye. Şöyle koydum ama bilmiyorum nasıl görünüyor. Burada biraz tereyağı erittim. Aslında bol bol tereyağı olması gerekiyor. Ama eşim çok fazla tereyağı sevmediği için e, az koyuyorum ben. Şimdi biraz daha köpürsün bu. Şimdi peynirler çıkartıyorum. Ben böyle peynirleri rendeleyip böyle poşetlere koyup dondurucuya atıyorum. Hani kolay, kolay oluyor sonradan eritmek. Ee, burada şimdi açayım. Burada şey var ya, kolot peyniri var. Bir de kaşar peyniri var karışık. Sonra burada e, dil peyniri var. İşte bunların hepsini karıştırıp yapıyorum ben. Şimdi tereyağı çok da yakmadan alıyorum. Bir kapa boşaltıyorum yani. Sonra koyuyorum. Bu e, şey ya, bu ev tarifi, tamam mı? Böyle profesyonel muhlama tarifi değil. Normal unla yapıyorum ben. Böyle mesela birazcık un koyuyorum. Gel gel aşkım gel. Sen görünmeyeceksin, gel. Şöyle un koyuyorum. Şimdi bu unu kavuruyorum. Yani kokusu çıkana kadar. Bu arada üstüne tişört, o pembe tişörtü giyiyordum. Çünkü aranızda <laughs> şeyler var ya hani e, birkaç yorum almıştım ben özellikle bunu giydiğim zaman askılı. Ay oranı buranı açıyorsun falan diye. Şimdi çok da üstüm görünmediği için çıkarttım. Ne yapalım, ne günlere kaldık. İnsanlar rahatsız olmasın diye. Askılı da giyemiyoruz artık. Biraz hafiften rengi değişmeye başladı. Şimdi biraz daha kavurayım. Yeterince kadar kavurdum. Şimdi su ekliyorum. Şimdi bunu iyice eriteceğim. Biraz daha koyayım. Bu arada biraz kıyma çıkarttım. Tavuk çıkarttım. Eşime bugün hamburger yapacağım. Eşim bana mangalda tavuk yapacak. Eşim bana yemek yapacak. Ben ona yemek yapacağım kısacası. Öyle.
Peynirlerimiz bitiyormuş. Bir peynir almak lazım. Bu arada ben hiç peynir eritmesi yemem. Ve onu yersem var ya mina, mide, minam. Midem çok fena olur. Anneciğim. Mia Hanım her sefer, her zamanki gibi iş başından görünüyor orada. Ayaklarıma dolanıyor. He kızım. Dur baba verecek. Önce olsun, hazır olsun. Önceden şey yapardım ben. Rize'den getirdiğimiz e, Karadeniz peynirleri vardı. Takişoğlu'ydu sanırım. <gasps> İnanılmaz güzel olurdu. Eskiden yerdim ben de. Hani midemde böyle sıkıntılar olmadığı zamanlar yerdim ama artık yemiyorum. Midem hazmedemiyor zaten. Şimdi böyle kıvamına bakıyorum ben. Kıvamına mesela arada suyu az geliyorsa su da ekleyebiliyorum. Ama suyunu yavaş yavaş ekliyorum ki hani unu az olmasın diye. Şimdi üstüne bu diğer peynirden ekliyorum. Bu rendelenmiş karışık peynirimden. Şu anda da bu e, kolot peynirlerini hatırlıyorum. E, on beş liradan alıyorduk bir ara. Sonra yirmi beş liraya çıktı. Şu an olmuş altmış beş lira. Şu kadarcık peynir ya. Şu elim kadar. Hii. Her yere döktüm işte. Neyse bu kadar yeter zaten. Tamam anneciğim pişsin. Tamam güzelim. Şimdi bunu yavaştan ağırdan ağırdan eriteceğiz. Muhlamamız hazır. Aslında dediğim gibi tereyağı çok fazla olması gerekiyor ama eşim sevmediği için böyle. Şimdi eşime afiyet olsun. Bakın nasıl güzel kahvaltı oldu. Aslında <clears throat> bu marolden böyle dürüm şeklinde yapacaktım ama marol bitiyormuş. Hani bitmek üzere küçük yapraklar kalıyor ya. Öyle kalmış. Şey yaptım bakın. Arasını böyle iki katladım. İçine labne sürdüm. Salatalık kestim. Domates. Bu kadar. Ha, şimdi elimle alıp göstereyim mi? Böyle. Bakın bu şekilde. Bence de böyle de güzel oldu. Dört tane var burada. Ve papatya çayım var. Bana afiyet olsun. Şunlara bakın. Kimleri bulduk buradan? Bunu bakın çok küçük. Bakın elim bu kadar. Bunlar galiba aile çünkü hepsi birbirine benziyor ve beraber takılıyorlar. Bakın burada da var. Biz bu arada e, su almaya geldik.
Ee, ben ahududu arıyordum da biz kasa kasa alıyorum genelde yaz aylarında da yemek için.
Eşim telefonda konuşuyor. Ta şu arkada böyle su alınan yer var.
Ee, şimdi mevsimi başladı mı öncelikle onu bilmiyorum.
Orada piknik alanı da var. Karşı tarafına geçtik, böyle oturalım dedik. Kedileri besledik ve karşı tarafı göstereyim manzarayı.
Ha, başlamadı mı?
Çok güzel manzara var.
Bir ay var ha. Bir kilosu ne kadar şeyde ahududu?
Bakın şunu. Çok güzel yemyeşil.
Çok istiyor ya.
Vallahi şimdi burada, şurada görüyor musunuz bir şeyler satılıyor. İşte orada ahududu gördük.
İçime kaldı abi.
Eşim acayip sever ahududuyu. İşte sonra böyle küçük kutular var ya, plastik kutular genelde satılır. İşte onlarda e, bir kutusu yirmi lira falanmış. Biz bir iki üç sene önce mi ne e, daha bir e, şeye gitmiştik. Tarlası olan bir yere gitmiştik. Çok iyi insanlar, hani kendileri götürüyor falan. Siz orada tarladan hem yiyebiliyorsunuz hem e, topluyorsunuz. Hani öyle bir şey. Şimdi eşim aradı konuştu. Kilosu yüz lira. Ahududu yemeyecek hale gelmişiz artık. Allah'tan ben böyle bir şeyler sevmem de ama eşim çok sever. yüz lira nedir? Neyse, stre- strese girmeyeceğiz. Bu etraf var ya, şuralardan bir tane böyle bir tarla alsan, böyle bir yer alacaksın. İstediğin şey ekeceksin. Domatestir, ahudududur, her şey ekeceksin. Mis gibi olur ya. Aslında bizim hayalimiz böyle bir yerimiz olsa oraya bir tane prefabrik ev yapacaksın. Hem hayvan besleyeceksin istediğin gibi, ineğin de olur, koyun da olur, hem meyveli ağaçları olur. Ay mis gibi. Hayalimiz. İnşallah bir gün bize de nasip olur. Bakın kim var burada. Bakın.
Uhu, güzel.
<laughs>
Canım ölmeyiz ya sonuçta ya. Bu millet de var ya anasını satayım. Ya da araştırılıyor bu şimdi illa ki.
Annem çok güzelsin. Bakın oturuyoruz biz. Güzel güzel. Ha, bu arada salopetim bu. Bilmiyorum ne kadar da görünüyor bilmiyorum ama onu kendim dikmiştim. Bakın şu surata bak. Çok güzelsin sen.
Sen ne güzel bir şeysin öyle.
Konuşuyordu biraz önce benimle. Ha? Konuşsana güzellik. Konuşsana. Bak kim var orada. Nereye gitti?
Burada aşağıda.
Burada köpek var. Çaktırmaya çalış çaktırmamaya çalışıyorum. Korkuyor biraz. Ye ye annem ye. Yine eve geldik. Akşam oldu bayağı. Saat kaç olduğunu da bilmiyorum. Bu arada üstümdekini göstereyim. Böyle bir salopet. Şöyle arkası. Kendim dikmiştim bunu. Yazda o kadar iyi ki şey kumaşı keten kumaştan dikmiştim. Ben bu sefer şey istiyorum bu arada. Keten farklı bir renkten alıp böyle geniş bir pantolon istiyorum. Böyle crop toplarını giymeye. Neyse şimdi <clears throat> bir an önce e, kıymayı çıkartayım da koyayım bunu.
Onu şimdi hemen koymaya başlayacağım. Bu, bunlar kızarırken ben hemen gidip sonra üstümü değiştireceğim. Yoksa genelde üstümdekilerimle hiç mutfakta iş yapmıyorum ama şu an acele acil acele acele hareket etmem gerekiyor. Yavaş anneciğim. Hamburgerlerim böyle oldu ama inanılmaz güzel değil mi görüntüsü? Şimdi eşim fantasıyla yiyecek, inşallah güzel olmuştur. Ellerime sağlık. Benim akşam yemeğim bu şekilde. Üç tane e, küçük küçük bakın. Küçük küçük ne? Köfte, domates, salata. Bu kadar. Şimdi içecek koyacağız ve afiyetle yiyeceğiz. Bize afiyet olsun. Yemeğimizi yedik çok şükür ama bugün inanılmaz yorulduk biliyor musunuz? Bu su almaya gitmiştik ya, ondan sonra e, markete girdik, birkaç alış, alacaklarımız vardı, onları aldık. Ondan sonra e, bu bizim ev, etraflar yakın taraflarından çilek aradık. Eşim aşermiş. Eşim çilek istiyordu. Çilek bulamadık. Ondan sonra pazara gittik. Pazar bayağı bir uzakta bizim evden, tamam mı? Eve geldik, suları bıraktık. Alelacele o pazara gittik. Pazarda tam kapanışa denk gelmişiz. Çilek iki, iki yerde bu gördük sadece. Başka yerde hiç yoktu. Ee, sonuç olarak çilek almadık. Kiraz aldık eşime. Ee, bir de dut aldık. Eşim aşarmış dediğim gibi. Yemesem, oy, yemezsem yapamam bu akşam dedi. O yüzden eşime meyve falan alıp, o yüzden bayağı bir geç kaldık. Ee, akşam yemeğimizi geç yemiş olduk ama olsun, arada bir böyle geç kalıp yiyebiliyoruz. Yapacak bir şey yok. Ay nasıl koysam anlayamadım ki. Ha, yapacak bir şey yok. Bir, bir kere arada kırk senede bir bir şey olmaz. Neyse, inanılmaz yorulduk. Bilmiyorum niye. Hep ayakta ayakta çok yoruldum. Ayaklarım şişti. Şimdi mutfağı topladım. Güzel mis gibi. Şimdi yatağa geçip dinleneceğiz. Neyse arkadaşlar. Bilmiyorum nasıl bir video oldu. Böyle saçma sapan bir şey oldu galiba. <clears throat> Umarım canınız sıkılmadan izlemişsinizdir. Bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediyseniz size çok ama çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.